Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün ee, Uno'nun bakım videosuyla karşınızdayım. Bugün Uno'ya bakım yaptıracağız. Bostan Sanayi'ye gidiyorum şimdi. Önce parçaları alacağım. Sonra ustamızın yanına gidip bakımını yaptıracağız. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de artık kanala dedim ki geri döneyim. Artık geri döndük. Çok çılgın videolarla devam edeceğiz. Evet, yağlar burada. Shell'in yirmi elli yağını alacağız. Sonra da Uno'muza koyacağız. Araca yaptığımız değişiklikleri bakımdan sonra sizlere teker teker göstereceğim. Güzel bir ses sistemi yaptık. Onu da dinleteceğim size. Önce bakımımızı yapalım. Ondan sonra yapılan değişiklikleri sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, yağımızı aldık. Yağımız burada yirmi elli. Onu da güzelce bağladım. Çünkü kendisi üç yüz lira. Parasından değil, sağlam dursun orada. Her zaman en kalitesini kullanıyorum. Şu anda Bostan Sanayi'ye doğru gidiyoruz. Bakalım, size de yolda böyle ufak bir görüntü alayım dedim. Direksiyonumuzun rot ayarı mı bozuk? Rot ayarı bozulmuş galiba yine. Rot ayarı nedense tutmuyor. Galiba yaylar pres, o yüzden rot ayarı tam tutmuyor olabilir. Hadi Mercedes, seni alalım şöyle sağa da biz yolumuza devam edelim. Ama biz de sağdan gireceğiz. Evet arkadaşlar, Bostan Sanayi'de görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, orijinal filtresini aldım. Arabayı da ustaya bıraktım. Ee, yağını boşaltmış olabilir usta ben gidene kadar. Oraya çekemeyebilirim o yüzden. Şimdi bu filtreye götürelim ustamıza. Orada görüşürüz. Tapamız ee, gitmiş. Bunu da şimdi yenisini almaya gidiyorum. Bunu da alalım. Sonra yine arabanın yanına gidelim. Değiştiğimiz iyi oldu, en azından bunu fark etmiş olduk. Şimdi yenisini aldık. Orijinali. Bu da eskisi, zaten arasındaki fark belli oluyor. Hadi bakalım.